Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın başlattığı Geleceğe Miras projelerinden biri de Antalya'da bulunan Patara Antik Kenti'nde sürüyor. Likya Birliği'nin başkenti olarak bilinen bölgede kent kapısıyla ilgili yeni bir detay ortaya çıktı. Bilim insanları ise özelliği geri kazandırmak için kolları sıvadı.
Kültür ve Turizm Bakanlığımızın Geleceğe Miras Projesi kapsamında kent kapısı ve yanındaki bağlantılı yapıların kazılması ve onların insanların ziyaretini açmak esas amacımız.
Milattan önce 1. yüzyıla kadar uzanıyor tarihi. Likya Birliği'nin başkenti olarak bilinen Patara, görkemli haliyle günümüze kazandırılacak.
İlk aslında burası Roma İmparatorluk döneminde, Trajan döneminde yapılmış bir kent kapısından bahsediyoruz. Karayoluyla insanlar geldiklerinde buradan geçip kent merkezine doğru gidiyorlar. İki tane aslında girişi var kentin. Biri karayolundan, bir tanesi limandan.
Antalya'nın Kaş ilçesinde bulunuyor Patara Antik Kenti. Hatta birçok medeniyete ev sahipliği yaptığı için bölge Medeniyetler Beşiği olarak adlandırılıyor. Meclis binası, tarihi deniz fenerinin olduğu antik kentte 19 metre uzunluğa ve 10 metre yüksekliğe sahip kent kapısının başka bir işlevi daha olduğu öğrenildi.
Orta açıklıktaki pencereden suyun aktığını ve oradan akan suyun içerideki hazneden, orta merkezden yan taraftaki çörtenle ana su deposuna aktığı ve bu bir su yapısına dönüşüyor.
O dönemlerde Roma İmparatorluğu'nun gücünü göstermek için yaptırılan su sistemi Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın projesiyle yeniden hayata geçirilecek.
Umut ediyoruz ki projesini hazırladıktan sonra bir devir daim sistemiyle suyun o bölgeden akması hem arkeoloji bilimini hem de ziyaretçilere bu görsel şovu da izlettirmek olacaktır.